Enigma Ajan Ankara'nın gölgesinde. Ankara'daki MİT karargahının modern ve steril ortamında, gece yarısının sessizliğini bozan klavye sesleriyle başlar. Ekranda beliren karmaşık veri akışları, farklı coğrafyalardan sızan şifreli mesajlar ve ekonomik analizlerdeki göze çarpan tutarsızlıklar, deneyimli istihbarat analistlerinin dikkatini çekmektedir. Siber saldırı girişimlerindeki ürkütücü benzerlikler ise, tüm bu parçaların tek bir büyük ve tehlikeli yapbozun parçaları olduğunu fısıldamaktadır. Türkiye Cumhuriyeti'ni hedef alan, çok katmanlı bir uluslararası komplo örgütlenmektedir. MİT Müsteşarı, alarm zilleri çalan bu kritik durum karşısında, teşkilatın en güvendiği ve yetenekli isimlerinden biri olan Mehmet'i, artık uluslararası alanda John olarak da tanınan özel bir göreve çağırır. C I A içindeki riskli operasyonundan alnının akıyla çıkan Mehmet, MİT içinde artık efsanevi bir statüye sahiptir.